Hatasız bile sevilmedim. Bu cümle koşullu sevginin çocuklukta içselleştirilen onay arayışının bir yankısıdır. Bazen bir çocuk ne kadar iyi olursa olsun yeterince sevilmediğinde zihninde şu yanlış inanç oluşur: Demek ki ben yeterli değilim ve hata yaparsam hiç sevilmem. Oysa bu inanç sevgiyi gerçekten hak edip hak etmediğini değil, çocukken çevrenden aldığın duygusal yoksunluğu gösterir. Sevilmemek senin değil, sana sevgiyi göstermeyi bilmeyenlerin eksikliğiydi. Ve şimdi bir yetişkin olarak kendi içindeki küçük çocuğa şu cümleyi söyleyebilirsin. Sen yeterince iyi bir çocuktun. Hata yapsan da sevgiye layıktın ve hala öylesin. Psikolojide buna şemaların yeniden yazılması deriz. Artık başkalarının sevgisi değil, senin kendine olan şefkatin bu süreçte belirleyici olacak. Ve bu farkındalıkla kendi içindeki sevgiyle iyileşmeye başlayacaksın. Yalnız değilsin.